Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, okula gidiyorum. Son gün, karne günü. Karneleri vereceğim. Valla evden zor çıktım böyle bir. Gece de çok iyi uyumamıştım. Kahvaltı, sabah uyandım, kahvaltı yaptım. Sonrasında tekrar böyle bir hafif kestirmişim. Gece uyumayınca öyle oluyor. Artık böyle tam bunalıyoruz. Aslında evde kalmak da çok iyi şu an. Dışarıya çıkmak belki daha iyi gelecek bana. Bakalım bugün doktora da gideceğiz. Doktorumuz ne diyecek? Hayırlısıyla. Her an her şey olabilir. Kızımız gelebilir. Bakalım. Gelin bakalım. Şurası sıcak ama açık hava iyi gelecek bence bana. Arabada güneşte kalmış. O esiyor hafif. İyi, iyi. Hafif esin bakalım. Gidip bakalım. Çok açık. Bu iki gündür gerçekten e, fena hissediyorum kendimi arkadaşlar. Yani böyle bir nefeste daralma, işte nasıl diyeyim, zaten gece on sefer kalkıyorum abartısız. Sürekli bir şeyler yiyip içme. Hayırlısıyla ayımızı dolduralım. Bugün artık otuz altı üç, artı üç oldu. otuz altıncı hafta bitti, otuz yedinin içindeyiz. Hayırlısıyla otuz yedi. otuz yediyi de bitirsek, çünkü otuz yediden önceki doğumlar biliyorsunuz prematüre bebek olarak geçiyor. Bir de bebeğin gelişimi ne durumdadır bilmiyoruz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar, bu arada çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hani bebeğimiz için, bizim için iyi dileklerde bulunuyorsunuz. Gerçekten bunlar bana ayrı bir güç veriyor. Bunlar için de ayrıca teşekkür ederim. Hani yorumlarınıza geç dönsem de muhakkak her birini okuyorum. Ee, bunu bilin yani. E, olabildiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Cevap vermediysem araya e, ya işte görmemişimdir ya da müsait olmamışımdır. Ya da arkadaşlar e, e, gözden kaçmıştır. Bunu bilin yani. <laughs> Hane, ne? Karne zaman. Evet arkadaşlar, karneleri verdim. Burada birkaç e, almayan öğrenci var belgelerini, karnelerini. Şimdi ben öğretmen odasına gideceğim. Biraz bekleyeceğim. Onları artık orada orada veririz. Bu dönemde burada bitiriyoruz. Güle güle. Hoşça kalın. <laughs> Neredesiniz siz? Gelin bakayım. Evet, karneler verildi. Bazı karnelerini almayan öğrenciler için hepsi bakın karnelerini şurada. Geliyorlar ara ara. Çocuklar işte uykuda kalanlar, gelmeyenler, geç gelenler falan. Ben de şimdi eşimi bekliyorum arkadaşlar. <coughs> Eşim Çınar'dan gelecek. Sonra doktora gideceğiz. Eve tekrar geç çık yapmayayım dedim. Hmm, tabii bir tost söyledim kendime. Şu an acıktı kızımız. Eşimi beklerken bir tost yeriz. Sonra eşim gelir. Ondan sonra da arkadaşlar doktora gidelim, gideceğiz. Bakalım doktorumuz ne diyecek. Yani bugün, bugün de gelebilir kızımız. Bilmiyorum, her an her şey olabilir. Açıkçası biraz korkuyorum, tedirginim. Bakalım hayırlısı, Rabbim hayırlısını versin arkadaşlar. Ee, hayırlı zamanda gelsin güzel kızımız. <laughs> Bu arada okulu ben kapatıyorum. <coughs> Ay, yani şöyle. En son ben gidiyorum. Zaten bir süre olmayacağım için en son gitmemde de bir sakınca yok bence. Çünkü seminere de gelemiyorum. Zorunlu izne ayrılıyorum bu süreçte. Öyle. Tostumuz geldi. Kızımızla yiyeceğiz bakalım. Buradan çıktım, böyle bir yere geldim. Hmm, burada doğum günü süsleri varmış, on beş lira. Çok iyiymiş ya. Burada şöyle bir de kahveleri var. Onlardan da alacağım. Şundan bir tane deneyeceğim. Şunu alayım. Niye öyle yapıyorsun bak? Çok güzel. Hastaneye geldik. Hadi bakalım. Hastaneye geldik ha.
Hı?
Ne oldu?
İşte.
Kızımızın ve babamızı doyurmaca.
Evet, hastaneden çıktık şimdi. Neler söyledi doktor onu konuşuyoruz arkadaşlar. Şimdi biz anneme geldik. Ee, Ramazan ekmek alıyor. Çok acıktık. Hmm, yemek yapmış annem. Yemek yiyip e, şey yapacağız arkadaşlar. Yemek yiyip muhtemelen eve döneriz. Ya da oturur muyuz bilmiyorum ki. Bilemedim. Öyle arkadaşlar. Hayırlısıyla. Burada da söyleyebilirim. Doktor kontrolümüzü yaptı. Ee, hazır şey yapmışken söyleyeyim. Suyumuzda azalma yok. Sanırım artış da yok. Tam orayı <laughs> kaçırdım galiba. Doktor o kadar yoğundu ki normalde dörtte çıkacaktı. Doktorumuz şey diyor, beşte umarım çıkabilirim. Çok yoğundu bugün. Hani bayram önü diye arkadaşlar. N S T'de de çok sıra vardı zaten. Bayağı bir bekledim. Suyumuzda azalma yok. Ee, çok şükür hareketlerini hissediyorsan problem yok dedi doktor arkadaşlar. Zaten acil bir durum olursa gelirsin hastaneye dedi. Bayramdan sonra artık cuma günü gideceğiz kontrole hayırlısıyla. İnşallah minnoş kızımız o arada gelmeyi planlamaz. Hani doktor dedi dinlen. Kontrol et hareketleri. Böyle arkadaşlar, şimdilik bir sıkıntı görünmüyor. Kızımız gelecek gibi durmuyor. Bakalım hayırlısı. Hani? Ani.
Gel, hoş geldin.
Hello, hoş bulduk. Selam. Hiçbir şey, hadi oturalım. Oo, annem yemek yapmış hadi. Abi biz de çok açtık. Hadi otur Ramazan.
O çorbayı da bak isterse getirir.
Ben bardak getireyim. Aynen elimizi yıkayalım.
Niye çorba getir be? Çift bardak.
İnşallah acı değildir bir.
Niye bak o çorbayı vegan isterse tabakta biraz var getirir.
Beğeniyorsan de ya.
He?
Nasıl yani?
Vegan isterse getir. Etimiz bu kadarıydı. Bir tane de Seda'ya ayırdık.
Tamam.
Şey, pirinci suyu içine.
Ben zaten tavuk yemiyorum.
Pilav var ha, yemek dolu.
Tamam. Ben yemek şey yemiyorum tavuk. Seni çekemem tabii.
Seda.
Efendim anneciğim.
Ne, doktor şey ne dedi?
Kolların nedir? Saçlarını düzelt. <laughs> Annenin çekimi hazırlıyoruz dur.
Ne, e ne diyeyim?
Evet anneciğim.
Şey adı ne dedi Selda?
Hı.
Teşekkürler anneciğim. <laughs> Nasılsın? Ne yapıyorsun? Çok sıcak. Doktor ne dedi anne? Dedi suyun iyi dedi, azalmamış dedi.
Ne diyeyim?
Ee, bir şey, acil bir şey olursa zaten gelirsin dedi. E, dinlen dedi.
Zaten sen sancısı gideriz. Bitti gitti.
Aynen dinlen dedi. Ay biraz daha bekleyelim dedi.
Ay, au, au. Ay.
Anne tutsana.
Erim, sen git sen git Ramazan orayı kapatsın.
Hello, biz geldik. Anneannemiz bize yemek yapmıştı sağ olsun. Oo, buralarda temizlik varmış anlaşılan. Buraları yıkamış annem. Evet. Şimdi dinleneceğiz artık. Gidelim bakalım.
Zaman söylemiyorsunuz?
Bir değil ki.
E, gitmediniz bugün doktora.
Bilmiyoruz ki. İyi de.
Tamam, bunun için gitmedim.
E, adam ne dedi?
Değil, daha bekleyeceğiz.
Aynen.
Sancıyı mı? Normal sancıyı mı?
Bilmiyorum artık.
Bilmiyoruz ki.
E, normal değil.
Suyu azalmamış dedi. Hani o da iyi bir şey dedi. Ama artmamıştı herhalde değil mi Ramazan? Ben onu anladım. Keşke kilosunu söyleseydi ya, ben sormayı unuttum. Ne oldu ki? Eve gidiyoruz hadi bakalım.
Anlat anlat anlamıyorum.
İkisi.
Ekmek arabada.
Ekmek arabada var. Aynen. Şimdi fırınlarda kapalı ya bayramda. Gerçi bizim yarın falan almamız lazım. Ekmek. Markete geldik. Bayram geliyorsa gelmiştir inşallah. Neler neler var burada. Şekerler. Hmm, almıştık bayramda. Rengarenk. Tamam. Şuna baktım ya, bu güzel.
Ya bunlar güzel değil ha.
Yo, ben yedim, güzeldi bunlar. Zaten var şekerimiz ya, yeter.
Allah Allah.
Yeteri kadar. Geçen bayramdan. Tamam Ramazan, gidebiliriz. Tamamdır. Çıkalım hadi bakalım. Öyle bu.
Lokma alacak mısın?
Hayır. Al bakayım Kost. Bir dakika. Acaba bunu alsak mı?
Evet, eve geldik arkadaşlar. Şimdi ben <laughs> karpuz doğradım. Bayağı bir fazla oldu. Bu minnoşu doyurma zamanı. Midem fena yanıyor. Minnoşumuz yine yemek, bir şeyler yemek istiyor. Hadi bakalım kızımla karpuz yiyelim. Evet arkadaşlar, minnoş kızı doyurduk. Bir hareket ediyorduk, anlatamam, görmeniz lazımdı. Yani gerçekten <laughs> bir şeyler yedikten sonra hemen böyle kıpır kıpır kızımız oynuyor, dans ediyor. İçeride parti yapıyor anlaşılan. Şimdi arkadaşlar aldıklarımı <laughs> göstereyim size, sonra dinlenmeye geçeceğim. Çünkü ben bugün gerçekten çok yoruldum. Zaten planda anneme gitme gibi bir durum söz konusu değildi arkadaşlar. Ee, eşim dedi gidelim mi diye <laughs> yemek yapmış mı anne dedi. Dedim bir arayayım sorayım. Annem de sağ olsun işte bu yeşil fasulyeden yapmıştı, Antalya'dan getirmiş. İşte fazla olunca bana da ver dedi. Al bunu şey yapalım. Etli. Ee, etli yaparız dedi. Etli de güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da etli yapacağız artık. Yarın falan da yapabilirim ya. İki gün yerim ya, fasulye bir şey olmaz. Bugün, dün de yedik, bugün de yedik. Bugün kıymalıydı. Yarın da etli yeriz. Antalya'dan getirmiş annem sağ olsun. Bunu verdi. E zaten orada bayağı bir dinlendim ben. Yoksa gerçekten ayağa kalkacak halim yoktu. E, iki gündür arkadaşlar ben evde. İki gündür neredeyse evde evdeyim. Klimanın altındayım ama ona rağmen böyle var ya, anlatamam size. Gerçekten <coughs> affedersiniz. Halim yok yani, böyle dışarıya çok zor çıktım. Böyle fenalık geliyor, bayılacak gibi oluyorum. Dün de acaba dedim tansiyonum mu düşüyor, tansiyonumu ölçüyorum, bir şey yok ama artık herhalde hamilelikten arkadaşlar. Zaten paylaşmıştım doktorumuzun dediğini. Acil bir şey olursa gideceğiz ama dinlendi doktor bol bol. Öyle. Fasulyemiz buradaydı. Evet, bunu gösterdim. Bir de ben bugün şeye uğradım. Bu parti malzemeleri falan satan, işte süsleme, organizasyon şeyleri satan yere uğradım. Bir tek beyaz tül bulabildim. O yüzden beyaz tül aldım arkadaşlar. beş metre gidiyormuş. beş metre tül aldım. Şöyle bir de mavi vardı. Ben kırmızını aldım. Şöyle şunları aldım. Kızımızın isminin baş harfi. Bir de şu şirin bebeği aldım. Bunlar evet. Gold almadım. Gold sevmiyorum. on sekiz lira. Pipetle şişiyor arkadaşlar. Öyle. Ha, şu an bile nefes nefese kalıyorum konuşurken. Şirin bir bebek. Bakın. <laughs> Bunlar bu şekilde. Artık inşallah hastanede yaparız, görürsünüz diyelim arkadaşlar.
Ekmek. Evet, ne almışız başka? Bakalım. Markete uğradık. Bayramın her yer çok kalabalık. Evet. Ben lokum almıştım, lokum bulamadım. Muz aldık şöyle. Ee, başka aldıklarımız burada. Evet, şöyle Costa'nın lokumunu aldım arkadaşlar. Ee, güzel oluyor. Soğan aldım. Şöyle. Soğan. Başka ne almışız? Evet. Nektarin. Şu bozulacakları hemen dolaba bırakacağım. Gerisini yarın halledeceğim. Çünkü gerçekten çok yorgunum arkadaşlar. Ondan sonra karpuz aldık. Onu göstermeyeyim. Çok kaldıramayacağım. Şöyle yeşillik aldık. İşte brokoli de maydanozlu. Ee, bir de bir iki parça başka şey aldım. Onları göstereyim. Bu bizim okula yakın bir yerde satılıyor arkadaşlar. Ee, şu poşetler var ya, bunlar çok iyi oluyor arkadaşlar. Lazım oldu, uzun zamanda bitmişti bizim poşetimiz. Şu şekilde atlet poşet olarak geçiyor. Bundan aldım. Ondan sonra bunu aldım. Bu da aynı şekilde lazım oluyor. Bu da büyük orta boyu arkadaşlar. Bant aldım. Şöyle. Bunu zaten bu aile boyu almışım. Rezene aldım arkadaşlar. Bu rezeneyi arkadaşım bana önermişti. Doğumdan sonra hem sakinleştirici hem ödem attırıcı olarak. Şu an içemem çünkü bunun doğumu, doğumu tetikleyici etkisi var. Ondan sonra mehir için, mehir yapıyoruz ya. Bunu aldım. Karacadağ pirinci aldım. Şöyle bir kilo. Evet. Bir de ne aldım? Şöyle dibek kahvesi aldım. Bu da gelen hani misafirler için olsun. Ondan sonra bazen canım benim de kahve istiyor. Onun için aldım arkadaşlar. Zaten ekmeğimiz burada. Şeker almadım arkadaşlar bayram için. Çünkü şeker almamın sebebi zaten geçen bayramdan şeker, kalma şekerimiz vardı. O yüzden arkadaşlar şeker almadım. Çok da bir alışveriş yapmadım. Yani evde olan şeylerle zaten hani çok gelen gidenimiz olmadığı için bize yetecektir. Evet arkadaşlar, şu an bile nefes nefese kaldım. Bizden bu gecelik bu kadar olsun. Düğmem koptu şu an. Bu. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın. İyi geceler. Güle güle.